Merhaba çocuklar. Hayat Bilgisi'nde 5. ünitemiz Ülkemizde Hayat. Bu ünitede göreceğimiz konular yönetim birimleri, ülkemizin yönetim şekli, tarihi ve doğal güzelliklerimiz, ülkemin gelişmesindeki sorumluluklarım, ortak kullanım alanlarımız, milli birlik ve beraberliğimiz, ülkemizdeki farklı kültürler, Atatürk'ün kişilik özellikleri ve ülkeme katkıda bulunanlar. İlk konumuz yönetim birimlerinden başlıyoruz. Yaşadığınız ilin, ilçenin, mahallenin veya köyün adını söyleyiniz. Evet, resimde Ankara ilinden bir görünüm var. Bir öykümüz var bununla ilgili. Benim adım Mert, ailemle birlikte Ankara ilinde yaşıyoruz. Bu ildeki bir ilkokula gidiyorum. Okulumuzdaki en yetkili ve okulu yöneten kişi okul müdürüdür. İlimizdeki en yetkili ve ili yöneten kişi validir. Vali, devlet tarafından görevlendirildiği için devletin ildeki temsilcisidir. İlde eğitim, ulaşım, sağlık gibi devlet işlerinin yürütülmesini sağlar. İldeki huzurun ve güvenliğin sağlanması için gerekli gördüğü tedbirleri alır. Safranbolu ilçesinden bir görünüm. Yine bir öykümüz var. Benim adım Ayşe, annem ve babamla birlikte Karabük iline bağlı olan Safranbolu ilçesinde yaşıyoruz. Bu ilçedeki ilkokula gidiyorum. Yaşadığımız ilçeye bağlı köy ve mahallelerden okulumuza gelen arkadaşlarımız var. Her ilçe bir ile bağlıdır. İlçeyi kaymakam yönetir. Kaymakam devlet tarafından görevlendirilir. Kaymakam görevlerini ildeki valiye bağlı olarak yapar. İlçede devleti temsil eder. Kaymakam ilçe sınırları içerisinde halkın can ve mal güvenliğini sağlar. İlçenin gelişip kalkınması için çalışır. İl veya ilçenin temizlik, aydınlatma, su gibi ortak ihtiyaçlarına yönelik hizmetleri belediyeler verir. Belediyeyi belediye başkanı yönetir. Belediye başkanı seçimle belirlenir. Yine bir öykümüz var. Benim adım Fırat, ailemle köyde yaşıyorum. Buradaki ilkokula gidiyorum. Köyler ve mahalleler yönetim bakımından ilçeye bağlıdır. Köy ve mahalleyi muhtar yönetir. Muhtar, köy ve mahalle halkı tarafından seçimle belirlenir. Muhtarlar köy veya mahallenin sorunlarını belirler. Bu sorunları çözüme kavuşturur. Aile büyüklerinizden biriyle mahalle muhtarını ziyaret ederek görevleriyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Tabii içinde bulunduğumuz süreç buna uygun bir durumda değil. O yüzden ben sizin yerinize bir muhtarın görevi nelerdir bilgi topladım. Sizinle şimdi paylaşacağım.
Mahalle ve köy muhtarları seçim döneminde sandık seçim ve sağlık merkezi kurulları ile emlak vergisi ile ilgili arsaların beyan tespit komisyonlarına katılırlar. Nüfus kağıdını kaybeden ve yeni bir nüfus kağıdı çıkarmak isteyen vatandaşlara ilgili belgeleri vererek vatandaşlara yol gösterirler. Maddi açıdan durumu yetersiz olan, yaşlı, sakat ve kimsesi olmayan kimselerin belirlenmesinde ilgili kurumla beraber çalışarak ilgili kuruma yardımcı olurlar. Askerlik çağı gelen kişilerin ve seçmen listelerinin askıya çıkarılmasını sağlarlar. Seçim döneminde seçmen listelerinin kendi yönetim bölgesindeki vatandaşlara dağıtımını sağlarlar. Mahalle ya da köylerde yapılan hizmetler eksik veya yetersizlik olduğu zaman görüş bildirirler. Mahallede bulunan cadde, sokak ve meydan levhaları bozulmuşsa belediyelere bildirerek levhaların değiştirilmesini sağlarlar. Bunlar muhtarların görevleri arasında sayılır. Şimdi konuyu pekiştirelim bölümündeki soruları cevaplayacağız. Birinci sorumuz, il yönetiminin başında bulunan en yetkili kişi kimdir? Görevleri nelerdir? Düşünün bakalım biraz. Evet, şimdi cevabımıza bakalım. İl yönetiminin başında bulunan en yetkili kişi validir. Görevleri ise ilde eğitim, ulaşım, sağlık gibi devlet işlerinin yürütülmesini sağlar. İldeki huzurun ve güvenliğin sağlanması için gerekli gördüğü tedbirleri alır. Çocuklar, videoyu burada durdurup ekrandan bakarak bunu kitabınızdaki ilgili bölüme yazmanızı istiyorum. İkinci sorumuz, ilçe yönetiminin başında bulunan en yetkili kişi kimdir? Görevleri nelerdir? Yazınız. Bunun için de biraz düşünmenizi istiyorum. Cevabımız, ilçe yönetiminin başında bulunan en yetkili kişi kaymakamdır. Görevleri ise görevlerini ildeki valiye bağlı olarak yapar. İlçede devleti temsil eder. Kaymakam, ilçe sınırları içerisinde halkın can ve mal güvenliğini sağlar. İlçenin gelişip kalkınması için çalışır. Çocuklar, yine aynı şekilde ekranı durdurarak buradaki cevabı kitabınızın ilgili bölümüne yazmanızı istiyorum. Yazdıktan sonra dersimiz bitiyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.